Güllerim. Bugün My Town Dıscover nasıl oynanır onu göstereceğim. Çok güzel bir oyun ama kilitli yerler var. Onlar da açılabiliyor ücretsiz bir şekilde. Şimdi buradan kendinize karakter oluşturabiliyorsunuz. Online bağlanma gibi bir şey gelmiş ama biz onu beceremiyoruz. Neyse, şimdi buradan oyna diyoruz. Buradan çarpıya tıklıyoruz. Sonra işte bilmem ne. Burada bir şeyler var, geliyor. Sonra geçiyoruz şu anda burayı. Bekliyoruz. Tamam, geliyor galiba. Şimdi ben de oyunu yeni yükledim. Bu oyun eskiden çok bozuktu. O yüzden şimdi silmiştik. Şimdi tekrar yüklüyoruz. Ben kendime karakter falan oluşturacağım. Şimdi evet, bekliyoruz. Ha, yüklendi galiba. Şu üstte de bir şabalak koyuruyor. Bak şuradaki.
Aşağı değil yalnız.
<laughs> Neyse, bekliyoruz biz. Bir dakika, durduracağım videoyu. Durduramıyorum videoyu. Durduramıyorum. Evet, şimdi oyun ilk açıldığında bulutlar geliyor. Sonra üstüne tıklıyoruz. Tamam. Bu arada burası alışveriş merkezi, yeni eklendi oyuna. Bir dakika. Şey geldi. Tamam. Tamam, let's go diyoruz. Buradan buna tıklıyoruz. Şuradan iki üç tane kalp geldi. Onları alıyoruz. Şimdi nerede? Ha, bakalım. Evet. Şimdi bir eve götürüyor buradan bizi. Donuyor birazcık. Tamam. Şimdi sonra şuradaki bakın. Zaten gösteriyor. Buraya tıkladığımızda buradan e, evimizi geliştirebiliyoruz. Ben şimdi şuraya şunu hemen yapacağım. Yapayım. Tamam. Okey diyoruz. Sonra buradan çıkmak için de çarpıya tıklıyoruz yan taraftaki. Şimdi hediye geldi bu arada. Onu açalım bir tane. Bakalım ne gelmiş. Şu tacı alacağım. Aman saç mıdır bu? Taç, taç galiba. Ha, dur bir dakika. Buradan bir çıkalım. Sonra oluşturacağım karakteri. Şimdi de değil. Şimdi sonra e, işte evet, böyle bir evimiz var. Ben şöyle yerleri göstereyim size. Allah. Böyle bir şey geldi.
Oha. Baksanıza koca martı gelmiş pilav yiyor.
Buradan buna tıklıyoruz eğer böyle bir şey sizin karşınıza gelirse. Ya karakter oluşturma yerine giriyor hep bu şey ya Rabbim ya. Tamam şimdi.
Gelmiş pilav yiyor bizde ya.
Ee, burada hastane de var bu arada gördüğünüz gibi ama kilitli. Bunlar zaman geliyor. Böyle bir e, şehir işte. Böyle anaokulu. Bakın burada anaokulu ve e, okul var normal. İşte böyle yerler var. Şimdi karakteri oluşturacağız. Bakın e, zaten e, bu ayna şeklindeki şeye. Tamam. Şimdi sonra buradan nedir? Ha, kıyafete giriyoruz. Kıyafetten ben şimdi bu kıyafetle mi dursam acaba? Şimdi bununla duracağım, evet. Ayakkabı seçebiliyoruz ayakkabıdan. Böyle şapka da seçebiliyoruz ama ben şimdi şapka şey yapmayacağım. Ayakkabı bakalım. Şu pembe olanı alacağım. Ve gözlük falan var. Saçımızı şimdi yapalım. Saçımız ne olabilir? Bakalım. Bu saç aslında benim saçıma benziyor ama o zaman karakter zaten normal yani. Bu olabilir.
Bakıyorum. Aa bak şu tam Queen of Minlik saç. Ama paralı. Siz bu oyuna para da ödeyebilirsiniz. Normalde oyuna ilk girdiğinizde çarpı çıkıyor ya. Oraya tıklamadan oradan aylık bilmem ne, siz oralara bakarsınız. Ben hatta onun belki videosunu çekeyim. Neyse.
Ben
Şimdi işte böyle ben bu saçı buldum şimdilik. Sonradan bu arada karakterimi değiştirebilirim. Çünkü My Town'un ana karakterlerinden birisi.
Bizde mi yağdı? Bizde yağmadı kar.
Onu bozmak çok istemem. Şimdi size evimi göstereceğim mesela.
Bizde kar yağmadı.
Karakterimiz oluştu gördüğünüz gibi. Şu kenarda şabalak gibi duruyor.
Yok, evet ama gece bizde çok az yağdı.
Şimdi böyle o oyunu yaklaştırıp böyle mesela yollarda bakın.
Neredeyse hiç yağmadı.
Dur bir dakika, karakterimizi alabiliyoruz buradan. Tamam, yaklaştıralım. Ay, yaklaştıramadım ne oldu, bir dakika, tamam. Bakın böyle karakterimiz yürüyebiliyor mesela yollarda. Şimdi evimize gireceğiz. Merhaba abicim. Giriyoruz. Bu eve ilk geldiğimizde böyle bize yeni karakterler geliyor. Dondu şu anda. Yok. Oyun donmuş. Neyse tamam. Şimdi bu karakterleri alıyoruz.
Evet bak.
Aa, hadi be. Heh. Bu arada evde havuz yapılabiliyor.
Babam biraz önce bakalım.
Onu da göstereceğim size.
Bunu şu an oynamadım.
Sonra şu kendi karakterimizin olduğu kısma tıklıyoruz. Oradan da karakterlerimizi alabiliyoruz. Şimdi ben bir de bu evi göstermeden önce size bir şey daha göstermek istiyorum. Şuradan bir çıkalım hemen. Evden çıktık. Şimdi şuradan arkada bir ağaç ev var. Orası çok tatlı. Çok seviyorum.
Bağlantım gitti anneanne, bağlantı.
O evi biz e, ay, bu ağaç evi biz oluşturabiliyoruz kendimiz.
Size gelelim.
Ben bu My Town'un Dıscover oyunun adı. My Town Play Dıscover.
Size gelelim.
Şimdi bakın yine şu inşaatlı bilmem nesinin şeyin üstüne dokunuyoruz.
Size gelelim.
Sonra buradan koltuk yapacağız bir tane. Koltuk yaptık. Tamam. Bir dakika, şimdi bizi buradan çıkarttı. Ama biz tekrar gireceğiz. Bir girdik. Şimdi buradan bir halı yapalım mesela. Halı olarak ben bunu alacağım. Üstüne sehpa alalım.
Bak ben söyleyeyim mi?
Dilerim ben şey e, yer ve duvarı değiştirmiyorum. Çünkü böyle en güzeli bu yani. Siz değiştirebilirsiniz ama. Sonra buradan akvaryum. Şu onun üstündekine ne alabiliriz? Bakalım. Bir dakika. Dokunamadık ona. Heh, tamam.
Ela da ayarladı.
Burada raf var. Şu var bir de. Bunu alacağım ben şimdi. Burada şunu alacağız. Sonra buradan yine bir şey alabiliyoruz. Ne olsun? Şunu alalım. Şu, şu kenardaki vazo.
Tamam.
Oradan bazen yatağa dokunabiliyor.
Anneanne ben şimdi alacağım.
Siz onu şey yapmayın. Bakın evet, şimdi de yine duvara dokundu.
Tamam.
Şimdi şunu ışığı alacağım.
Ay anneanne.
Ben ormana uygun, orman diyorum işte, evet, ağaç eve uygun şeyler alıyorum.
Pardon, ben kapatamıyorum şu an. Bir dakika geleceğim. Bekle.
Şu kapının önündeki şeye exit koyacağım.
Tamam tamam. Anneanne, ha, tamam kapattım.
Şuna dokunuyorum onun yanındaki hemen. Şunu koyacağım.
Şurayı değiştirmeyeceğim çünkü en güzeli bu. Ama siz değiştirebilirsiniz. Böyle var, bu var. Ama ben bunu yapacağım. Tamam galiba burası. Ha pardon, şuradaki paspası unutmuşum. Tamam, oradaki paspas da bu olsun. Halımızdan uysun. Şimdi ay şunu unutuyordum bak. Ben cam ve yatağı unutun, unutan bir insanım.
Koçlara nerede
Şu cama dokunuyoruz. Bir dakika ya.
Ne bileyim ben. Ne bileyim ben.
Heh. Ya bak yine duvara dokunup dokunup duruyor. Güllerim, çok sinir bir şey bu ama yani merak etmeyin, bir şey olmaz ondan da zaten. Yapın geçsin. Geçsin. Bunu alacağım ben. Şunu da güzel ama bunu alacağım. Sonra yatağı yapalım. Yatağımız. Allah'ım donup donup duruyor ya Rabbim. Bekleyin şimdi güllerim. Yatak gelirse. Aa, bu duvarmış pardon. Yatak. İki saattir yatağa dokunuyorum sanıyorum ya. Hadi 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 hadi. Ya yatağa dokunuyorum. Heh, sonunda. Ben bu mavili alacağım. Tamam şimdi güllerim. Ee, ağaç evimizi de yaptık. Karakterimizi getirelim. Evet. Bu oyunda ben vlog da çekeceğim bu arada. Güzel bir oyun çünkü. Biraz oturuş biraz kötü ama güzel bence oyun. Böyle yatak da var işte. Bu şimdi evi tanıtacağım. Sonra yok. Ee, evi de artık başka bir videoda ev turu yaparım. Evet güllerim, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.